Merhabalar. Bugünkü videomuzda sizlerle lezzeti kadar görüntüsü de şahane olan ıspanaklı rulo pasta tarifini paylaşacağız. Tarifimize geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Malzeme listemize geçelim. Biraz ıspanağımız var. 1 çay bardağı un, 1 çay bardağı şeker, 1 su bardağı süt, 3 adet yumurta, 1 paket krem şanti, 1 paket pasta kreması, 50 gram margarin, 1,5 su bardağı süt, 1 paket vanilya, 1 çay kaşığı da kabartma tozumuz var. Öncelikle ıspanaklarımızı tenceremize alalım. Üzerine biraz su ekledikten sonra tenceremizin kapağını kapatalım ve haşlamaya bırakalım. Ispanaklarımız haşlandı. Artık ocağımızın altını kapatabiliriz. Haşlanmış olan ıspanaklarımızı karıştırma kabımıza alalım ve blenderdan geçirelim. Kekimiz için öncelikle 3 adet yumurtamızı ve 1 çay bardağı şekerimizi karıştırma kabımıza alalım ve çırpmaya başlayalım.
Daha sonra 1 çay bardağı unumuzu, 1 paket vanilyamızı ve 1 çay kaşığı kabartma tozumuzu ekleyelim. Çırpmaya devam edelim. Son olarak blenderdan geçirmiş olduğumuz ıspanağımızı da kek harcımıza ekleyelim. Karıştırmaya devam edelim. Bu şekilde akışkan bir kek harcımız oldu. Eğer kek harcı sert olursa yuvarlama işlemimiz zor olur. Hazırlamış olduğumuz kek harcımızı yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimize dökelim ve her tarafına gelecek şekilde yayalım. Fırınımızı 180 derece olacak şekilde altlı üstlü açalım. Önceden ısıtmış olduğumuz fırınımıza kekimizi koyalım. 15 dakika kadar kontrollü bir şekilde pişirelim. Kekimiz bir yandan pişerken biz de krem şantimizi hazırlayalım. Bir paket krem şantiyi ve 1 su bardağı sütü karıştırma kabımıza alalım ve çırpmaya başlayalım.
Krem şantimiz hazır. Kekimizin işlemi bitene kadar buzdolabında dinlendirelim. Kekimiz pişti. İlk sıcağı çıkana kadar bir 5 dakika dinlendirelim. Kekimizin ilk sıcağı çıktıktan sonra rulo şeklinde katlayalım. Şimdi sıra geldi pasta kremamıza. 1,5 su bardağı sütümüzün içerisine 50 gram margarinimizi ve pasta kremamızı ekleyelim ve çırpmaya başlayalım. Soğumuş olan kekimizi dikkatli bir şekilde yağlı kağıdımızdan çıkaralım. Soğumuş olan kekimizin üzerine her tarafına gelecek şekilde pasta kremamızı sürelim. Bu arada benim elimde pasta kreması olduğu için onu değerlendirmek istedim. Siz isterseniz krem şanti ya da muhallebi de sürebilirsiniz. Pasta kreması sürmüş olduğumuz kekimizi rulo şeklinde katlayalım ve 2 saat buzdolabında dinlendirelim.
Dinlendirmiş olduğumuz kekimizi tepsimizin üzerine alalım ve hazırlamış olduğumuz krem şantimizi kekimizin üzerine sürelim. Pastamız hazır. Artık pastamızı dilimleyerek servis tabağımıza alabiliriz. Kalan krem şantimizi pastamızın üzerlerini süslemek için kullanabiliriz. Ispanaklı rulo pastamız artık servise hazır. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Eğer siz de beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.